Merhaba pembeklerim. Şu anda sorularınızı yanıtlayacağım. <clears throat> Azıcık şu anda yani sesim gitti. Birkaç saat önce işte okuldan geldim, dinlendim öyle. Video çektikten sonra da ödevlerimi yapacağım. Öyle. Şimdi Toca Ponçi bu oyunu nasıl keşfettin demiş. Bu oyunu Toca Ponçi'nin kanalında görmüştüm ilk başlarda. İşte oyunu çok sevdim. Videoda görünce. Anası Toca Ponçi'ni sordum. O da bana oyunu anlattı. Ben de oyunu sevdim. Nereden yükleyebilirim diye sordum. O da bana Happy Mod'dan yükleyebilirsin dedi. Diye Google Play'den paralıymış. Happy Mod'dan ücretsiz. İşte Happy Mod'u yükledim. Happy Mod'dan yükledim. Bir senedir oynuyorum. Beni seviyor musun demiş. Seviyorum. Kankacım benim. Canım. Toca pembesi, Toca Ponçi fanı. Sorula diye <laughs> başlamış. Sevdiğin arkadaşın Toca Ponçi'yi. En yakın arkadaşım. Sevdiğin YouTuber bir sürü var. Dila Kent, Yiğit Sarı. Bir de Roblox komik, yani Roblox komik olanları veya heyecan ve aksiyonlu video seviyorum Roblox'ta ilgili. Sevdiğin oyun Toca Life World. <clears throat> Sevdiğin Tokotuber Toca Anası, Toca Ponçi. Bir sürü var. Nasıl Toca Life World'da tanıştın? Zaten demin de anlattım. Toca Anası sevdiğin Tokotuber işte demin de anlattım. Toca Anası, Toca Ponçi. Öyle bir sürü var. En gıcık aldığın Tokotuber yok. İsmini nereden buldun? Kanalımın ismini pembe rengi sevdiğim için Toca pembesi koydum. Bir de mavi rengi seviyorum. Mor, pembe öyle. Tokotuber fanları hepsinin intro çok güzel olmuş demiş. Teşekkürler. Toca Ponçi ilki. Halil Acar annenin adı ne, babanın adı ne, bu kadar. Annemin ve babamın adını vermiyorum maalesef. Zaten buraya da yazmıştım. Annemin babamın adını söylemiyorum maalesef diye. Onu cevap yazdım. Hatta ne zaman katılmış? Dün katılmış.
Çok alakasız bir soru olmuş. Özür dilerim ama bu soruyu sormamanız lazım. Ve eski soru cevabımda da görmüşsünüzdür kaç yaşımda olduğumu öyle. Hatta bilmeyenler için de gösterebilirim. Şurada. Bakın şurada. Ay. Soru cevap diye ya. Böyle Toca World dünyam. Böyle. Hatta kaç yaşında olduğumu, hangi rengi sevdiğimi, yakın arkadaşım kim, öyle söylemiştim. Bu kadardı. Görüşmek üzere pembiklerim. Bir dakika videolarında sizi beklerim. Abone olmadıysanız abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.